Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Camera flash, al many fast. Yan kılandı sesin fast. Fast etirdik seni gölgende dolmaşıyım. Camera flash, al many fast. Yan kılandı sesin fast. Fast etirdik seni gölgende dolmaşıyım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sandıkanların bunlara kopya et onlara. Yüksek hızda gitiyoruz biri kıyokum bara.